Evet. Hemen sonraki soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü soru üç bölü on dört bulmuştuk. Beşinci soru. Yukarıda verilen tarihlerde bankadan dolar alış satışı yapan kişinin doları aldığı fiyattan satabilme olasılığı kaçtır? Aldığı fiyattan arkadaşlar, aldığı fiyattan, evet şöyle göstereyim ben size soruyu. Aldığı fiyattan, evet doları aldığı fiyattan satabilme olasılığı kaçtır? Ha, bunun için grafiğe bakacağız. Ne demek istiyoruz arkadaşlar? Ee, aynı hizada olacaklar. Seviye olarak aynı hizada olacak. Mesela yani tüm durum burada yirmi sekiz olduğunu artık ben biliyorum. Çünkü diğer soruda tüm durum yirmi sekizdi. yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi iki, yirmi sekiz var. Bakalım. Şimdi aynı seviyede kaç tane var? Aynı seviyede. Bak şu mavi bölgede sıfır beşte alsaydım, sıfır altıda bozdursam bir zarar etmem. sıfır beşte alıp da sıfır onda, ha, on sıfır sekizde. Burada iki'di. Demek ki sıfır beşte alsam bir altısı, bir de onu. iki günde bozdurdum, zarar etmem. iki gün burada var. İleriye dönük bozdurabilirsin ama geriye gelmeyecek. Şurada aldım, iki nokta belirttim. Şurada alsam bir nokta da burada var. üç. üç noktayı bulduk ama şurada yoktur aynı hizada. Şurada, şurada, şurada bakın geriye dönemiyorsun. Niye dönemiyorsun? Düşün. onunda almışsın, dokuzunda geçmişe dön. Bugün almışsın, dün bozdurman lazım ki öyle bir durum zaten olmuyor. Dikkat edin o noktaya. O zaman ne oldu? bir, iki, bir de şu yüzde üç. Toplam üç. İstenilen üç arkadaşlar. İstenilen üç. Tüm durum yirmi sekiz. O zaman cevap C şıkkı. Hemen altıncı soruya bakalım. Altıncı sorumuz. Arkadaşlar altıncı sorumuz. Üzerinde birden yirmiye kadar bir ve yirmi dahil sayıların yazılı olduğu özdeş toplar bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele bir top çekiliyor. Rastgele çekilen topun üzerinde yazan sayının pozitif tam sayı bölenleri adedinin pozitif tam sayı bölenleri adedinin tek sayı olma olasılığı kaçtır? Evet, güzel bir soru. Bakalım. Hem yorum yapalım hem işlem yapalım. İlk önce bir birden yirmiye kadar görsel olarak yazayım. Siz de bir görmüş olun görselini. Sonra yorum kısmını yaparız yine. Sıkıntı yok.
Görselini yazdık. Şimdi birden yirmiye kadar yazmışız. Bana diyor arkadaşlar, rastgele çekilen topun üzerinde yazan sayının pozitif tam sayı bölenleri adedinin tek sayı olma olasılığı. Arkadaşlar tek sayı olma olasılığı. Mesela örnek üzerinden gidelim. Mesela birin böleni birdir. Bir tane böleni var. Buraya bir yazabilirim. Bu tek. ikinin bölenleri bire iki, iki tane, iki tane. Bakın üçün böleni bire üç. bire üç. Ne oldu o zaman? Bu da iki tane. E o zaman şöyle düşün. iki asal sayı, üç de asal sayı. Mesela beş de aynısı oluyorsa bir yorum yapacağım. beşin bölenleri nedir? bire beş, yani iki tane. Ya asal sayıların bölenleri bir ve kendisi ya. Yani çift çıkacak. Bir defa asal sayıları eleyelim o zaman. iki, üç, beş uğraşmamak için. yedi, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz. Bir defa şunlar elensin. En azından uğraşmamış oluruz. Sonra ha, diğerlerine bir bakalım. Yani yorum yapılabilir ama bir incelemek lazım. dördün bölenlerine bakıyorum. bire dört, ikiye iki. Şurada üç tane var. Bakın tam kare sayı dört. üç tane çıktı. Normalde dört tanedir ya. bire dört, ikiye iki. Ama iki tane iki olduğu için ikisini kullanamıyorum. Birini kullandım. bir, iki, dört olmak üzere dördün bölenleri üç tanedir. Ama dört tam kare sayı. Dikkatimi çeken bu oldu. Devam edeyim. altının bölenlerine bakalım. Bak bu var yani. Şu var. birde de var. Sıkıntı yok. bir de tam kare sayıdır. Altının bölenleri bire altı, iki tane çıktı. ikiye üç, dört tane. Bakın. Altının bölenleri dört tane. Bu da çift sayı. Yani bir nevi bunu da elememiz lazım. sekizin bölenleri bire sekiz, bire sekiz, ikiye dört. Bunda da dört tane geldi. Arkadaşlar dokuza da bir bakalım. Ondan sonra bir yorum gelecek. Bakın dokuzun bölenleri bire dokuza üçe üç. Yani bir, üç ve dokuza bölünür üç tane. üç tane demek tek demek. Dikkatimi çekti arkadaşlar. bir de tam kare sayı, dört tam kare sayı, dokuz tam kare sayı. Muhtemelen tam kare sayılardan. Mesela üçten üç, dokuz, on altıya bir bakalım. on altının böleni bire on altı, bire, bakın bölenlerini yazmışsın için bir, iki, dört arkadaşlar hani bire on altı, ikiye sekiz, dörde dörttür. Şu iki dörtten birini sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın burada da beş geldi. Bu da tam kare sayı olduğu için. Muhtemelen arkadaşlar bir, iki, hani üç, dört tanedir. dört tanedir.
Tek sayı olma olasılığı istenilen dört olacaktır. Tüm durum yirmi. dört bölü yirmi, bir bölü beş. Var mı? Var. Ama sağlam olsun diye yapalım. Aradakilere deneyelim. Mesela on ikinin bölenlerini yazsaydım. bire on iki, ikiye altı, üçe dört. Dikkat edin, iki, dört, altı tane eliyorum. Mesela on dört. Ya da on beşi de ne fark etmez. bire on beş, üçe beş, bunda da dört tane gitti. Demek ki yaptığım yorum doğru arkadaşlar. Yani on dördü, on sekizi ya da yirmiyi denemeye gerek yoktur. Tam kare sayılardan çıktı. Ee, kaç tane var? bir, iki, üç, dört. İstenilen bölü tüm durum dört bölü yirmi, bir bölü beş. Ama tabii siz de ayrı ayrı on dörde, on sekiz, yirmiye de tekrar bakarsınız. Cevap arkadaşlar B şıkkı olmuş oldu. Hemen bakalım sonraki sorularımıza. Sorumuz nedir, ne değildir? Bu soru uzun. Yani zaten olasılık test üç. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar yeni nesil üçüncü ünitenin sorularını çözmüş olacağız.